Evet. Şimdi çocuklara yaslı yapmıştım. Böyle arkada toplama çıkarma var. Toplama çıkarma var. Burada çarpma, bölme var. Biraz bayağıdır uğraşıyoruz. Evet, soruyorum. Bölme. Soruyorum. Bölme, bölme, bölme. 16 bölü 4. Basit bir bölme sordum. Yazın. 16 bölü 4. 4. Tamam, doğru. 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 Tamam, doğru. Serdar, bakayım sana da. Tamam, doğru. Doğru, sil. Tamam, doğru. Buraya 4 yaz. 4 kere 4. 16. Buraya da 16 yaz. 0 0. Tamam. Buraya 4 yaz. 4 kere 4 16. Tamam. Buraya 0 0 yaz. Evet. Çarpmayı da sormuştum önceden. Çarpmayı da böyle yazmışlardı. İşte buraya bir tane, buraya bir tane. Tamam, doğru kızım. Uğraşıyoruz. Bakalım.